Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle banyoma aldığım temizlik ürünlerinin yerleştirmesini yapacağız şimdi. Evet arkadaşlar, bugün size ürünleri nereden ve ne kadar aldığımı tanıtacağım. İlk olarak gratis indiriminden aldığım cifleri tanıtacağım. Mutfak için ve banyo için ve Dalin almıştım oradan. Bu ciflerin tanesini 10 liraya almıştım gratisten. Bu Dalin'i de böyle birlikte 15 liraya almıştım. 700 milim olması gerek. Evet, 700 milim. Şimdi Trendyol'dan aldığım ürünleri tanıtacağım. Vernellerim. 2 tane Vernel almıştım. İndirim kuponuyla ikisini 20 liraya almıştım. 10 TL'lik indirim kuponuyla. Sonra Bingo. Bingo bu toz al. Ben bunu kullanıyorum. Bu ikinci kutum. Bunu da 12 liraya almıştım. Bir de Gliss şampuanlar almışım indirimdeyken. Tanesi 12 liraydı. 2 tane aldım. Şöyle gösteriyorum. Duş jellerim Palmolive. İki tanesini 20 liraya almıştım. Şöyle Domestos hijyenik köpük. Bu da banyo için. Görüyorsunuz. Bunu da Şok'tan almıştım 12 liraya. Kolonya aldım. Kolonya çok kullanıyoruz çünkü. Bim'den 15 liraya. Sonra evet arkadaşlar, burada bizim Afta Market var. Ben Giresun'da yaşıyorum. Burada meşhur bir market. Bu Peros sıvı sabunu oradan almıştım. 3.6 litre 13 liraya aldım bunu. Bunu da oradan aldım. Benim en çok kullandığım çamaşır suyu Bingo Oksijen. Kokusu yok. Yani çamaşır suyu kokusu yok. Gayet güzel bir kokusu var. Hiç alerji falan yapmıyor. Herkese tavsiye ederim. Bunu da 7,5 liraya almıştım bu arada. Şimdi en son olarak aldığım tuvalet kağıdımı, rulo kağıdımı göstermek istiyorum. Bunu da Giresun'da yine Güntaş diye bir mağaza var. Oradan almıştım. 32'li tuvalet kağıdını 33 liraya aldım. 12'li kağıt havluyu da 21 liraya aldım. Şimdi bunları banyomuza yerleştireceğiz sırayla. Evet arkadaşlar, işte rafım böyle. Şimdi ben her zaman indirim bulduğum zaman böyle stok yapıyorum. Şimdi yeniden aldığım ürünleri şimdi buraya birlikte dizeceğiz hepsini. Şuraları da göstereyim size, şuraları. Sıvı sabunlarımı vesaire, Bingo oksijeni falan buraya dizeceğim. Buraya da işte o ciflerimi falan koyacağım. Göreceksiniz hepsini zaten birlikte. Evet arkadaşlar, aldığım ürünleri gördüğünüz gibi raflara teker teker dizdim hepsini. Görüyorsunuz. Burası böyle. Şimdi lavabo altındaki yerime geliyorum. Temizlik ürünlerim. Görüyorsunuz.
Burada da ciflerim, dalinlerim var. Piril, bulaşık deterjanı hep böyle 5 kiloluk alırım. Bugünlük çekimimiz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.